Herkese merhaba, ben Arzu Koyutürk. Bugün birlikte sabah yogası yapacağız. Daha çok esneme hareketlerinin olduğu, hem yan beden, hem sırt, hem kalça açıcıların olduğu genel bir pratik yapacağız. Tavsiyem yanınızdan blok, kemer, yastık ne varsa hepsini toplayın. Çünkü bazı hareketlerin içinde belki ihtiyaç duyabilirsiniz, belki duymazsınız. Burayı pratiğe başlamadan önce olabildiğince konforlu hale getirin ki pratik esnasında bir ihtiyacınız olduğunda hemen alıp kolaylıkla ve keyifle yapabiliyor olun. Hazırsanız başlayalım. Çocuk pozisyonunda başlayacağız bugün. Ellerini dizlerin üzerine gel önce. Sonra kalçayı topuklarını ağırlaştırıp başı yere bırak.
Kolların serbest kalsın. Şöyle birkaç nefes. Sırtın belin ağırlaşmasına izin ver. Omuzların sıkıştırıyor mu seni? Biraz daha yumuşatmak mümkün mü? Derin bir nefes al buradan. Nefesi rahatça bırak. Bir tane daha derin bir nefes al. Nefesi yavaşça bırak. Bütün pratik mümkün olduğunca burun nefesleri kullanmaya çalış. Şimdi yavaşça kollarını matın ilerisine doğru uzat. Parmakların yeri matı iyice kavrasın. Ve sağ tarafına doğru elleri adım adım yürütmeye başla. Kolların açıklığı omuz genişliğinde kalsın. Belli bir yere kadar gidiyor beden ve gittiği yerde bırak başı ağırlaş. Hala aktif dirsekler, kollar ki böylece aldığın her nefes sol tarafını koltuk altına kadar uzatıyor, açıyor. Derin bir nefes al burada, uzamayı hisset. Yavaşça nefesi ver. Ortaya doğru yine uzayarak gel merkezine. Ve sonra diğer tarafa, sola doğru elleri yürüt. Bir bak omuz genişliğinde mi? En son geldiğin yerde başını bırak. Sırtı kamburlaştırıp serbestçe ağırlaş. Tekrar derin bir nefes al. Bu sefer sağ tarafını hisset. Yavaşça nefesi boşalt. Ortaya gel. Kollar, el parmak köklerin aktif. Nefesi alırken matı kendine çekermiş gibi yüksel ve masa pozisyonuna gel. Burada ellerin dizlerin mesafesini ayarla. Dizler kalçanın altında olsun önce. El bileklerin omuzların altında. Matın ilerisinde biraz boşluk bırak. Elleri ileriye yürüterek alnı yavaşça kolların arasından matına bırak.
Bir başka omuz açıcı, kalp açıcı bir poz. Eğer senin için mümkünse dirsekler yukarıda kalsın. Bu seni çok zorluyorsa alnı bırakmak, alnın altına bir yastık ya da blok alabilirsin. Üç nefes burada kalacağız. Sırtı, göğüs kafesini olabildiğince matına ağırlaştır. Derin bir nefes al. Nefesi yavaşça bırak. Sonra tekrar ortaya doğru gel. Ellerin önce omuzların altına gelsin. Taşı kendini masa pozisyonuna. Ve az önce yaptığımız elleri yürütmeyi şimdi yüksekten yapacağız. Yani elleri yine sağ tarafa yürüttüm. Bedenim sağ tarafa doğru hafif hafif esnemeye başladı ve elleri ileriye yürütüp bu sefer alnı yine iki kolumun arasından yere bırakmaya çalışıyorum. Daha fazla bedenin sol yanında ve koltuk altına kadar derin bir esneme hissedeceksin. Nefesi tamamladığında eller yeniden omuzların altına gelsin, yüksel. Merkezine doğru yürü adım adım ve diğer tarafa. Eller sanki emekliyormuş gibi sadece sol tarafa, kalça hareket etmiyor olabildiğince. Ve uzat kollarını ileriye, yine bırak başını kolların arasında. Göğüs kafesini ağırlaştır bir parça. Yavaşça ortaya gel. Tekrar masa pozisyonuna ve topuklarına otur. Çocuk pozisyonu, kollar uzun. Aldığın nefesle sırtı kabartarak yine matı çek kendine doğru, sırtı kabart, öne doğru gel. Omuzları el bileklerinin üzerinde. Verirken nefes beli çukurlaştırıp kalçayı geriye doğru çek ve yeniden çocuk pozisyonu. Aldığın nefesle çek matı, sırtı ileriye doğru it, omuzlar ileriye. Nefesi verirken belin çukurlaşsın, kalça geriye. Bunu devam ettireceğiz. Aldığın ve verdiğin nefesle hareketi kendi nefes hızında devam ettir. Belki daha yavaş nefes aldığını fark ettin. Hareketin yavaşladı. Belki daha hızlı nefesin. Hareketi bir parça hızlandırmayı deneyebilirsin. Bir tekrar daha. İyice omurganın dalgalandığını hisset. Boynundan kuyruk sokumuna kadar sanki kocaman bir dalga hareket ediyor. Sonra yavaşça bir sabitliğine gel önce. Buradan yüzüstü yere geçeceğiz. Şimdi hareketlerin üzerine ekleyerek devam ediyoruz. Masa pozisyonuna geldim. Dirsekleri büküp yüzüstü kendimi yere bırakıyorum.
Ayakların üstü yerde. El parmaklarını matın dışına çıkar. Parmak uçların yeri köklesin. Aldığın nefesle yuvarla omuzları geriye.
Göğüs kafesini yerden minicik kaldır. Çok değil. Omuzların eğer çok sıkıştırdıysa böyle kulaklarını fark et. Hem yere hem geriye doğru al. Yavaşça gel yere.
Eller yeniden göğüs kafesinin yanına, ayak parmaklarını tak. Taşı kendini masa pozisyonuna. Yüksel. Ve sonra gel çocuk pozisyonuna. Şimdi bu üç hareketi tekrar edeceğiz. Aldığın nefes. Önce sırtı kabart, öne gel. Nefesi verirken dirsekleri bük, yüzüstü yere. El parmak uçları matın dışına, ayakların üstü yeri bastırırken nefes al, göğüs kafesini yükselt
yukarıya. Dirsekler bükülü, geriyi işaret ediyor. Nefes ver yere.
Daha çok sırtında açılma hissedeceksin. Belinde bir acı hissetmediğine emin ol. Yeniden gel masa pozisyonuna son kez ve çocuk pozisyonunda bir nefeslen. Hazır hissettiğinde al nefes. Yüksel, omurgayı hisset. Verirken nefes
yüzüstü yere.
Hiç taşımıyorum kendimi bırakırken. Sadece sırasıyla her şeyi yere bıraktım. Eller dışarıya. Parmak uçların kuvvetli. Nefes al, kalbi kaldır.
Nefes ver, yüzüstü yere.
Ellerinden destek al.
Masa pozisyonuna gel. Ve artık aşağı bakan köpek için kalçayı yukarıya ve geriye gönder. Eller matı ileriye doğru itiyor. Sanki matı kendinden uzaklaştırmak istermişsin gibi. Esneme ihtiyacı bacaklara gelmiş olabilir. Şöyle bir topuk aşağı, bir topuk yukarı. Sırasıyla hem bir fark et hangisi daha kapalı, ya da ikisi de bugün nasıl hissediyor. Gelmiş olabilir. Şöyle bir topuk aşağı, bir topuk yukarı. Sırasıyla hem bir fark et hangisi daha kapalı, ya da ikisi de bugün nasıl hissediyor. Sırtın, matı her itişinde sırtın birazcık daha açıldığını fark et. Son bir nefes alışverişi daha kal burada. Sonra elleri gör. Sağ ayağı getir, sağ elin içine. Bu tek seferde gelmeyebilir, tutup getirebilirsin. Sol diz yere. El parmak uçlarında bir dengeyi bul önce. Sonra nefes alırken kollar yukarıya uzasın. Sırtı geriye yasla. Nefes ver, parmak uçlarını yere. Al nefes, kollar yukarı. Arkada dizin rahat mı? Şimdiden bir bak. Ver nefes yere. Belki battaniyeye ihtiyacın olabilir. Bir kez daha nefes al.
Nefes ver, parmak uçlarını yere. Şimdi yavaşça sağ kalçayı geriye çekmeye başla ve aç sağ bacağın arkasını. Önce topuğun üzerine yerleştim. Burada hizama bakıyorum. Çok kalçayı geriye götürme. Eğer gidiyorsa sağ ayağı, topuğu biraz daha ileriye alıp buradan sağ kalçayı geriye çekmeyi dene. Bunu yapınca sol kalça da biraz öne doğru geliyor olacak. Bunu dışarıda görmeyeceksin ama sağ kalça kemiğini biraz çekip solu ittiğinde öne, içeriden o makaslanma hissini zaten fark ediyor olacaksın. Yüksekte kalabilirsin. Ellerinden, parmak uçlarından yükselerek kalabilirsin. Çok rahat hissedenler karnı üst bacağa yaklaştırmayı deneyebilir. Son bir nefes. Sonra tekrar öne doğru gel. Sağ ayak tabanı yerde, dizi büktün. Arkadaki diz çok gerideyse biraz al onu öne doğru. Ve şimdi eller bele gelsin. Sağ ayak tabanın yerde kuvvetliyken gövdeyi yükselt. Bir kez daha aldığın nefesle kollar yukarı. Nefes verirken avuç içlerin kalbin önünde birleşsin. Rahat nefes alıp vermeye devam et. Bir çevrilme yapacağız. Önce gövdeyi üst bacağına yaklaştır. Sonra getir sol dirseği sağ dizin dışına. Eğer buraya gelemiyorsan sol elin yerde kalsın. Sağ kolu yukarıya gönder. Ama çevrilme senin için kolaysa diz dirsek aktif birbirini itsin ve sağ tarafa doğru, yani geriye doğru sırtını yaslamayı dene. Sağ omzu fark et, bir parça geriye al. Ve bakışlar boynun rahat ettiği herhangi bir yerde olabilir. Hala çok rahat hissedenler sol dizi yerden kaldırıp topuğu geriye uzatmayı deneyebilir. Yavaşça yere gel. Ellerini çöz. Ve aşağı bakan köpek için önce dizler yere, sonra kalça geriye, yukarıya. Nefesini rahatça boşalt. Hazır hissettiğinde elleri gör ve sol ayağı getir. Sol elin içine, sağ diz yere gelsin. Önce el parmak uçlarından desteğini al. Dizin, ayak bileğin hizası, her şeyin rahatlığı yerli yerinde mi? Nefes alırken gönder kolları yukarıya, göğüs kafesini aç. Nefes verirken parmak uçlarını yere. Tekrar nefes al, kollar yukarı. Nefes ver, parmak uçların yere. Bir kez daha al nefes, gövdeyi yükselt, aç kalbini. Nefes ver, parmak uçlarını yere. Arka bacağa geçelim. Sol kalçayı çek geriye. Sol hamstringi yavaş yavaş açılmaya başlasın. Sağ ve sol nasıl hissediyor? Burası benim her zaman biraz daha kapalı. O yüzden yavaş hareket etmek önemli ki hisleri görebil.
Sonra bu hisleri nerede, bu hislere nerede zaman vermek istiyorsun? Alçalabilirsin. İyi geliyorsa yüksek kalabilirsin. Çok yoğun geliyor. Daha fazla gitmek istemiyorum. O zaman burada belki daha da yüksekte kal. Yeter ki nefesin rahat olsun. Son bir nefes alışveriş. Sağ kalçayı bir minik öne ittim. Verdim nefes. Eller yere. Tekrar gövdeyi yükselteceğim. Ayakların hizası bozulduysa belki biraz daha dik durmak için kalçayı yükseltip arkadaki dizle üst üste getirebilirsin. Aldığın nefesi kolları yukarıya gönder. Verdiğin nefesle avuç içleri kalbin önünde. Rahat nefeslere devam et. Önce gövdeyi sol bacağına yaklaştır. Şimdi getir sağ dirseği sol dizin dışına. Rahat buluyorsan eğer ya da bulamıyorsan az önceki varyasyonu hatırla. Kendine uygun olan bir yerde çevrilmenin içine yerleşmeye başla. Diz, dirsek aktif. Yani bu ne demek? Dirseğin dizi ittikçe bazen içeriye doğru sol dizin sağa düştüğünü fark edebilirsin. Bacak da kuvvetli olsun. Bir nefes alışveriş daha. Sırtın açıldığını hisset. Yavaşça ortaya gel, eller yere ve bacak geriye, aşağı bakan köpek. Şimdi bugünkü akışımız, pratiğin başında yaptığımız çocuk masa akışı. Onu tekrar edeceğiz. Önce dizleri yere getir. Sonra kalça topuklara, dinlen bir çocuk pozisyonunda nefeslerini nötrle. Sonra yeniden aldığın nefesle önce sırtı kabart, çek matı kendine. Nefesi verirken dirsekler geriye bükülsün ve yüzüstü yere. Parmak uçları matın dışına, ayakların üstü yerde. Nefes al, omuzları yuvarla, göğüs kafesini yerden minicik kaldır. Ve yavaşça yüzüstü yere gel. Eller kalbin yanında, ayak parmaklarını tak, taşı kendini masa pozisyonuna ve gel aşağı bakan köpeğine. İhtiyacın varsa şöyle nefesi bir kere ağzından boşalt. Sonra yeniden ellerini gör. Sağ ayak sağ elin dışına, sol ayak sol elin dışına gelsin. Eğer çok uzaksa mesafen, elleri yaklaştır kendine. Ve ayaklar ellerin dışına geldiğinde kalçayı yere doğru yönlendirip avuç içlerini içeriden birleştir. Yani dirsekler bu sefer dizleri içeriden itiyor. Burada yeni başladığımızda özellikle benim de öyleydi. Topuklar yukarıda kalıyor olabilir. Eğer öyleyse mutlaka altına bir battaniye yerleştir topukların ya da matını yuvarlayıp kullanabilirsin.
Sırtın uzun kalması için öne çökmemeye çalış. Omuzlar geride. Ve kalça esnekliğin, belin uzaması sende nasıl hissettiriyor? En çok nereler yoğun? Bir nefes daha. Şimdi nefesi boşalt. Önce ellerini yere getir. Sonra kalçayı yükselt yukarıya. Sırtı kamburlaştırıp başı bırak. İşaret ve orta parmağınla ayak baş parmaklarını yakala. Yogik kilit diyoruz buna. Baş parmağını şöyle iyice bir kancaymış gibi geçir. Diğerini de aynı şekilde. Şimdi bu sırtı kamburlaştırmayı daha da abartacağız. Bu sefer ayak baş parmakların da seni yere çekmeye devam ediyor. Önce nefes al. Nefesi verirken sırtı yukarıya it. Ayak parmaklarını da seni yere çeksin. Sırtın, omurların tek tek açıldığını hissetmeye çalış. Yavaşça nötr bir yere gel. Sırtın uzun. Tekrar nefes al. Nefesi verirken it sırtı yukarıya, başı bırak. Topuklar yere köklensin. Yavaşça nefesi nötrle. Derin bir nefes al, omuzlarını rahatlat. Son bir kez. Nefes ver. İt sırtı yukarıya doğru, üst sırtın iyice kabarsın. Sanki kedi sırtı yapıyorsun. Başı hiç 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 taşıma. Yeniden rahatla. Ellerini yere getir. Ayaklarının arasını kapat ve katlan bacaklarını. Dizleri bükebilirsin ihtiyacın varsa. Büktükçe belin uzadığını daha fazla hissedeceksin. Yavaşça ellerini yere yerleştir. Adımlarını geriye gönder. Aşağı bakan köpeğine gel. Topukları yere doğru uzat. İlk aşağı bakana göre artık beden daha çok açılmaya, ısınmaya başladı. Yavaşça dizleri yere getir. Kalça topuklara, çocuk pozisyonu uzun kollarla. Alırken nefes, sırtı yukarıya doğru kabart, yüksel. Verirken nefes, dirsekler geriye, yüzüstü yere. El parmaklarını dışarıda. Aldığın nefesle ayakların üstü yeri itsin. Göğüs kafesini yerden minicik kaldır. Bakışlar boynun rahat ettiği bir yerde. Verirken nefes, yerleş yere.
İt kendini yukarıya, masa.
Ve aşağı bakan köpek. Elleri gör. Sağ ayağı getir sağ elin içine. Sol diz yere gelsin. Şimdi önce sağ kolu yukarıya gönder. Sonra sol dizi yerden kaldırıp topuğu geriye doğru uzat. Sol üst bacağın kasları aktif. İki omzu üst üste taşımaya çalışıyorum. Yani sağ omuzu daha fazla geriye almaya çalışıp iki omuzu üst üste getirdim. Sanki sırtım bir duvara yaslandı.
Yavaşça nefesi ver. Sol diz yere gelsin. Şimdi istersen burada kal. Sağ elin arkada bacağına gelsin. Ya da çok rahatsan arkadaki dizi büküp ayağın üstünü yakalayabilirsin. Bu başlarda kemerle mümkün oluyor. Kemerini ayağın üstüne geçirip buradan daha rahat bir yerden yakalayabilirsin. Ve bacak esnekliğin, özellikle sol üst bacak ve kalça esnekliğin arttıkça burada kemere ihtiyacın kalmayacak. Ama ilk başlarda lazım olabilir. Yavaşça getir. Bırak. Sağ diz solun yanına gelsin. Ve yeniden dinlen bir çocuk pozisyonunda. Ve aşağı bakan köpek. Hazır hissettiğinde sol ayağı getir sol elin içine ve sağ diz yere gelsin. Sağ avucun omzun altında. Önce sol kolu yukarıya doğru gönder. Belki sol tarafın daha kapalı hissediyor. Elin altına bir blok alıp burayı yükseltmeyi deneyebilirsin. Sağ ayak parmaklarını tak. Dizi yerden kaldır. Önce üst bacak kuvvetini bir araştır. Sağ üst bacak kuvvetli. Kalça açıklığın, kalça esnekliğin biraz daha yoğunlaşıyor burada. Sadece bir nefes, derin bir nefes al. Yavaşça diz yere gelsin. Şimdi yine esnekliğine bağlı olarak elin altına bir blok da alabilirsin. Sol kol arkadaki bacağın üzerine gelip sırtı çevirmeyi, göğüs kafesinin önüne açmayı deneyimleyebilirsin. Arkadaki dizi büküp yakalamayı deneyebilirsin. Dediğim gibi kemer lazım oluyorsa hiç çekinme. Direkt kemerini al. Rahat nefesler almaya çalış. Kalçayı ileriye ve yere yaklaştırmayı denemek pozu daha dinamik bir yere taşıyor. Daha fazla cayır cayır bir açılma hissediyorsun. Yavaşça çöz. Yoğun yerler. Eller yere gelsin. Sol dizi geriye çek. Yeniden dinlen bir çocuk pozisyonunda.
Eller uzasın matın ilerisine. Parmaklar kuvvetli. Nefes al, sırtı kabart.
Aynı akışın içindeyiz. Verdiğin nefesle yüzüstü yere.
Parmak uçları matın dışında. Aldığın nefesle
aç kalbini, göğüs kafesin yükselsin. Nefes ver yere.
Eller göğüs kafesinin yanında. Masa pozisyonu.
Kalçayı topuklarını ağırlaştırıp başı yere bırak.
Yavaşça yüksel yukarıya.
Şimdi biraz boyun rahatlatıp öne kapanma yapacağız. Dizlerin üzerinde rahatsanız, dizinizde bir rahatsızlık yoksa böyle oturabilirsiniz. Bu da hala üst bacak kaslarınızın uzamasını destekleyen bir oturuş olur. Yani topuklarımın üzerine oturdum. Dizlerim biraz yanlara doğru açık. Diz kapaklarının üzerinden şöyle biraz çekip oradaki o gerginliği uzatabilirsin.
Ya da hiç rahat değilsen rahat ettiğin bir bağdaşa gel. Önce ellerini kalçanın arkasında birleştir parmaklarını ve baş parmakların kuyruk sokumunda bir kalsın. Hep yaptık ya yerde. Omuzlarını geriye al yeniden. Önce kulaklarına yaklaştı, sonra geriye doğru bir daire çizdin. Şimdi buradan kolları geriye uzat. Uzun dirseklerle göğüs kafesin daha çok açılsın. Kürek kemiklerin arkada birbirine iyice yaklaşıyor. Boynun rahatsa bakışları yukarı alabilirsin. Boynun önü uzar. Ya da burada bir yerden nötr bir yerde kalabilirsin. Son bir nefes. Şimdi getir yumruğunu bedenin sağ tarafına. Ve sağ dirseğim şu an gevşek, boşta. Önce onu fark edip şöyle sağ dirseğim geriyi işaret edecek şekilde biraz aktif kullandım. İki omzu olabildiğince yere yaklaştırıyorum. Yani yine buralarda bir yerlerde olabilir. Fark et, hemen aşağıya doğru çek. Önce uzun hattını bul. Kuyruk sokumundan başın tepesine omurga uzasın. Derin bir nefes al burada. Nefesi verirken önce çeneyi kalbine düşür. Sonra kulağını sol omzuna yatır. Ve buradan itibaren artık hiçbir şeyi çekmiyorsun. Sol omzun belki yaklaştı kulağına, fark et onu. Sakince yere bırak, gevşesin. Sağ tarafında doğal bir uzama hissediyor olman lazım. Boynun sağı, enseye kadar belki. Yavaşça. Önce çeneyi yeniden kalbe düşürdüm. Sonra başı yükselttim yukarıya. Aldığın nefesle yeniden kolları geriye doğru uzat. Uzun kollarla göğüs kafesinin önünü aç. Nefesi verirken dikleş. Getir yumruğunu sol tarafına bu sefer. Dirsek boşta kaldı, fark et. Dirseği geriye yönlendir. Omuzlarını gör. Omuzlar kulaklara yaklaştıysa hemen onları birazcık daha sakinleştir. Önce derin bir nefes al. Olduğun yerde uza. Nefesi verirken çeneyi kalbine düşür. Ve bu sefer sağ kulağın sanki sağ omzun üzerinde bir şey dinlemek istermiş gibi yumuşak bir merakla kalsın. Ağzın içi, bakışlar, her şey yumuşak olsun. Derin bir nefes al. Nefesi yavaşça bırak. Yeniden çeneyi kalbine düşür. Sonra boynu tekrar dikliğine yerleştirip ellerini çöz. Şöyle bir rahatlat. Kalçanın üzerinde bir oturuşa gel. Burada yastığı almanızı çok tavsiye ederim. Öne kapanmalar da çünkü en zorlandığımız yerler. Şöyle kalça kemiklerinin altına bir yükselti aldığında burada oturuşun ister istemez daha dik bir yere geliyor. Sağ ayak tabanın sol bacağın içine gelsin.
Dizin rahat ettiği bir yerde. Daha aşağıda bir yerde de olabilir. Hiç fark etmez. Önce derin bir nefes aldın. Olduğun yerde uza. Nefesi verirken karnı içeriye toplayıp el parmak uçlarını ileriye yürümeye başla. Şimdi burada yürüdükçe sağ tarafında, özellikle belin sağ kısmında uzamayı hissediyor olacaksın. Omuzların harekete dahil olmasın. Omuzların gevşek. Minik minik yürüdün. Nereye kadar gelebiliyorsa, belki öne kadar çok fazla kapanabiliyorsun. Başı serbest bırakıp burada kalabilirsin. Ayakların dışından yakalayabilirsin ama sıkışıyorsan bil ki burası sana uygun bir yer değil şu an. O yüzden daha yüksekte kal. Çok yukarıda kaldıysan ayak parmak köklerine kemerini geçir ve buradan kemeri yakalayarak sırtı geriye al. Karnın üst bacaklarına yaklaştıkça uzamanın etkisini arka bedende daha fazla hissediyor olacaksın. Ve aynı şekilde artık burası daha aktif bir çekilmede olduğu için sol bacağın arkası da daha yoğun hissediyor. Rahat bir nefes al. Yavaşça çözül. Bacaklarını salla, silkele ve gel diğer tarafa. Sol ayak tabanın sağ bacağın içinde herhangi bir yerde. Sol dizin rahat, sağ ayak parmakların aktif. Ben kemerli versiyonu yapacağım. Esnekliği müsaade edenler karnı bacaklara geldikten sonra tamamen kapanabilirler. Önce derin bir nefes al, uza. Nefesi verirken ileriye doğru uzadın uzadın, daha fazla gidebildiğini hissetmiyorsun. Kemerini al, ayak parmak köklerine tak, kemeri çek. Omuzları geriye al. Karnın içeride ve karnın üst bacaklarına yaklaşmayı araştırıyorsun. Yavaşça kemerini bırak. Şöyle bir dikleş. Bacakların ikisini de uzat. Altındaki yastıkta yeniden hizalan. Dizleri büküp ayak tabanlarını yere yerleştir ve dizlerin altından şöyle dirseklerini yakala. Bacakların karnına yaklaşsın. Ayakları ileriye doğru yürüterek öne kapanmaya başla. Şimdi burada yakınlığımı korumak isteyeceğim. Baktım karnım bacaklarımdan uzaklaşıyor. O zaman yaklaştırdım ve yakın bir yerde kaldım. Ya da daha fazla gidebiliyorsa beden gitti, gitti, gitti. En son geldiği yerde sırtı kamburlaştırıp artık başı tamamen serbest bırakabilirsin. Bu bedenin esnekliğine göre pozun nerede olduğu şu an değişken olabilir. Her gün yaptıkça çok daha farklı bir esneme, uzama hissediyor olacaksın. Yavaşça en son başın kalkacak şekilde omurgayı tek tek üst üste taşı. Nefesini rahatça bırak.
Ve pratiğini burada sonlandırabilirsin. Eğer ihtiyacın varsa, zamanın varsa şöyle bir iki üç dakika sırt üstü uzanıp şavasana yapmak çok iyi gelir. Umarım keyifli bir pratik olmuştur sizin için. Yorumlarınızı bekliyorum mutlaka. Bir sonraki derslerde görüşmek üzere. Namaste.